Bir süreç başlıyor, ona bakacağız hep birlikte. Stüdyomuzda uzman konuğumuz yeminli mali müşavir Ahmet Kurtuluş var değerli izleyenler. Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk Pelin Hanım, iyi yayınlar.
Süreç gayet hızlı ilerliyor. Dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu düzenleme. Süreç işlerken de aslında aklımızdaki sorular da değişiyor ve aslına bakarsanız biraz da artıyor. Biraz fazla yoracağım bugün sizi ama siz buna her daim hazırsınız diye düşünüyorum.
Keyifle tabii ki.
<laughs> O zaman başlayalım. Şimdi prim günü konusunda son söz söylendi. Ama daha önce gündeme geldiği gibi de 5000 gün olmadı.
Evet.
Yani yasanın çıktığı dönemde getirilen prim gün şartları da korunmuş oldu. Öncelikle o tablo üzerinden bakalım neler değişti, ne aşamadayız?
Hı hı. Şimdi beklenti kamuoyunda sizin de belirttiğiniz gibi 5000 1999 öncesi şartlara dönmek noktasındaydı. 5000 prim gününü dolduran kadınlarda 20 yıl ve erkeklerde 25 yıl hizmet yılını dolduranların emekli olması beklentisi doğmuştu. Ancak burada kademeli geçiş, daha öncesinde de bu kanun ilk çıktığında bir kademeli geçiş öngörülmüştü. Yani 5000 günden 5975 bin güne, 5975 bin güne kadar olan bir prim süresi söz konusuydu. Bu hala geçerliliğini koruyor oldu. Burada yaş şartı tamamen kaldırılmış oldu. Bu prim gün sayısını dolduran ve çalışma süresi içerisinde bulunan çalışanlar emeklilik hakkını elde etmiş olacaklar. Yani yasa teklifi bu doğrultuda. Tabii bu bir yasa tasarısı. Şimdi meclise gelecek, komisyonlarda görüşülecek. Komisyonlarda revizelere uğrayabilir, yeni teklifler gelebilir. Bunlar değerlendirmeye alınabilir. Bunların tamamını süreç içerisinde göreceğiz. Dediğimiz gibi kamuoyundaki beklenti bu prim şartının olmaması doğrultusundaydı. Fakat bu da tabii çok büyük bir hayal kırıklığına ulaşmış dersek haksızlık etmiş oluruz. Önemli olan kamuoyunun en büyük beklentisi yaş şartının ortadan kalkmasıydı. EYT emeklilikte yaşa takılanların açılımıydı.
Asıl problemimiz yaştı zaten.
Asıl problem çözüldü. Diğer problem gibi gözükür mü gözükmez mi? Bu kısmı da en son şeklini mecliste görüşmelerde, komisyonlardaki görüşmelerde son şeklini alacaktır.
Peki en son şekliyle ilgili bir öngörünüz var mı? Değişir mi, değişmez mi, yoksa var olan hali korunur mu? Bununla ilgili bir öngörü sunabilir misiniz?
Yani bu halinin korunması daha kuvvetli ihtimal gibi duruyor şu anda. 5000 güne dönülür mü? Bu ihtimal daha zayıf ihtimaller arasına geldi.
Zayıf ihtimal. Mutlaka teklifler sunulacaktır ama bu durumda korunacak gibi gözüküyor diyelim.
Evet.
Şimdi prim borçlanması için başvuran çok da kişi oldu bu süreçte.
Evet.
Hesabını 5000 güne göre yapanlar ne olacak? Onların yol haritası nasıl belirlenecek acaba?
Evet. Biz sizlerle olan yayınımızda yılbaşından önce teşvik etmiştik çalışanlarımızı bu noktada.
Evet.
Bu noktada 5000 güne göre hesabını yapanlar tabii 5975'e herkes için çıkmıyor. Bu arkamızdaki tabloda da göründüğümüz gibi 5000 günden başlayarak Arada kademeli geçişte 5975 güne kadar çıkıyorlar. Burada çalışanlar, evet aynen çalışanlar çalışma hayatına girdikleri tarihe bakacaklar.
Tarihlere göre değişiyor şartlar.
Bu tabloda bir örnek olarak bakmamız gerekirse 24.592 ile 23.593 arasında çalışma hayatına girenler primlerini 5600 güne tamamlayacaklar. Dolayısıyla 5000 güne göre hesap edenler 600 gün daha ek borçlanma yapacaklar.
Eklemek durumunda kalacak.
Bunun için tabii ihtimallerini bayanlarda doğum borçlanması yapabilirler. Erkeklerde askerlik borçlanması yapabilirler. Bunun haricinde de isteğe bağlı sigortadan da devam ederek gene 5600 prim gününü dolduracaklar. Burada yasa teklifinde de altı çizilen bir husus var. Bu bugüne mahsus veya da 2023 sonuna mahsus bir düzenleme değil, kalıcı bir düzenleme. Bu prim şartları tamamlandığında prim şartlarını tamamlayan çalışanlar emekli olma hakkını elde edecekler. Dolayısıyla da bu ihtimalleri değerlendirerek, evet, 2 yılda sürse, 3 yılda sürse bu hakkınız baki, kazanılmış hakkınız saklanıyor ve bu yasa teklifinde de açıkça belirtiliyor.
Yani bu 2 yılda sürse siz bu haktan faydalanacaksınız zaten.
Dolayısıyla da burada ihtimalleri değerlendirecekler. Askerlik borçlanması mı uygun, doğum borçlanması mı uygun ya da isteğe bağlıdan devam etmek mi ya da çalışma hayatının içinde kalarak prim süresini doldurmak mı? Her çalışan kendi özelliklerine göre karar verecek.
Şimdi yoğunluk nedeniyle de aslında başvuru sürecinin uzayabileceği belirtiliyor. Biraz önce haberimizde de aslında kısmen değinmiştik ona. Bir yandan da başvuru yapmak için işten de ayrılmak gerekiyor. Böyle de bir durum söz konusu.
Evet.
Mağdur olmamak için nasıl bir planlama yapmalıyız da mağdur olmayız acaba?
Şimdi onlara ana hatlarıyla bir değinelim isterseniz. Nasıl bir süreç işlenmeli?
Evet, çok önemli.
Şimdi burada çalışanlarımızın izlemesi gereken yol şu. Öncelikle şuna bir altını çizelim. SGK kurumu bu yoğunluğa hazır şu anda. Bu yoğunluğun altyapısını yapmış durumda. Çalışanın izlemesi gereken yol şu. Öncelikle yasanın çıkmasını bekleyecekler. Şu anda ne yapalım gibi bir noktada durmalarına gerek yok. Yasa çıkacak. Cumhurbaşkanımız tarafından onaylanacak ve resmi gazetede yayınlandıktan sonra süreç başlayacak. Resmi gazetede yayınlandıktan sonra çalışanlar E-Devlet üzerinden de Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ilgili birimlerine giderek de emekli olabileceklerine dair bir yazı alacaklar. Ve bu emekli olabileceklerine dair yazıyı alıp işverene ibraz ettiklerinde işveren onların çalışma hayatını sonlandırıp emekliliğe sevk edecek, emeklilikle ilgili işlemleri başlatacak ve daha sonrasında tekrardan çalışmak istiyorsa bu çalışanlarla bu sefer emekli olarak işe girişlerini yapacak. Yani burada çalışanların üzerine düşen yük sadece Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli olabileceklerine dair yazıyı almak ve bunu işverene ibraz etmek. Daha sonrasında E-Devlet üzerinden de bu emeklilik hakkına sahip olduklarına dair olan belgeyle birlikte E-Devlet üzerinden de ya da Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ilgili birimlerine giderek de emeklilik müracaatı yapacaklar ve süreç orada başlayacak. Burada çalışanlarımızı gene ikaz etmemiz gereken bir durum varsa şuna özellikle dikkat etsinler. Şubat ayı içerisinde bu yasanın artık yasalaşmasını bekliyoruz bu teklifin ve dolayısıyla da Şubat ayı içerisinde müracaat etmelerini önemli tavsiye ediyoruz. Çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ilgili mevzuatına göre O ay içerisinde müracaat ettiğinizde bir sonraki ayda maaşınız işlemeye başlıyor. Yani Şubat ayının sonuna kadar müracaatlarda 1 Mart'tan itibaren maaşları çalışmaya, hesaplanmaya başlayacak. Fakat bu süreci 1 Mart'a geçirdikleri zaman 1 Mart'ta olsa 30 Mart'ta olsa 1 Nisan itibariyle maaşları hesaplanmaya başlayacak.
Mart maaşlarını alamamış olacaklar.
Mart maaşlarını alamamış olacaklar. O konuda da süreci sıkı bir şekilde takip etmelerini tavsiye ediyoruz.
O noktada aslında vatandaşların en büyük problem yaşadığı durum şey oluyor ya, E-Devlet'ten başvuracakları noktada işte internet kilitleniyor, başvurulamıyor, herkes yoğun bir talepte bulunuyor ama bu konuda da biraz önce de söylediğiniz bütün çalışanlar hazır. Herkes bu anı bekliyor zaten. Resmi gazetede yayımlandıktan sonra belki şu saat itibariyle başvuramazsınız ama sürekli başvurmaya devam edin ya da bir SGK'ya gidip orada işleminizi gerçekleştirin diyorsunuz özetle.
Gerçekleştirebilirsiniz. Bir de Sosyal Güvenlik Kurumu bu noktada çok hızlı konum alabiliyor.
Hızlı.
Yani en son borçlanmalardan dolayı bir yoğunluk yaşandı hatırlarsınız yılbaşından önce.
Evet.
Ne yaptılar? Dediler ki hafta sonunda çalışıyoruz. Bu süreci hiç kimseyi mağdur etmeden bütün başvuruları değerlendirmeye aldılar. Posta yoluyla müracaat yapılabilmesinin önünü açtılar vesaire vesaire. O noktada vatandaşlarımızın hiçbir endişesi olmasın. Sosyal Güvenlik Kurumu bu kriz süreçlerine hazır, yoğunluk süreçlerine hazır ve her şekilde vatandaşları mağdur etmeyeceklerdir.
Evet. Herkes elini taşın altına koyuyor yani bu noktada.
Evet, kesinlikle.
Peki şimdi işverene geri döndüğümüzde kıdem tazminatları başlığını açtığımızda devlet bu konuda kredi desteği sağlayacağını söyledi zaten. Bu konuda herhangi bir sıkıntı olmayacak. Buna rağmen işveren kıdem tazminatı ödemesini öteleyebilir mi ya da taksitlendirebilir mi?
Kanunda çok net yazıyor. Kanunda nakden ve defaten ödenir deniyor. Dolayısıyla kıdem tazminatını öteleme, taksitlendirme gibi bir seçenek sunulmuş durumda değil işverene. Ancak karşılıklı anlaşma durumu söz konusu olursa bir taksitlendirme durumu da söz konusu olabilir. Öteleme durumu da söz konusu olabilir. Fakat burada altını çizmemiz gereken bir husus alacağınız rakam üzerinden belli bir faizlendirme yaparak ancak taksitlendirme şansına sahipsiniz, öteleme şansına sahipsiniz. Dolayısıyla bugün 100 bin lira ödemem gerekirken 6 ay sonra da 100 bin lira ödeyeyim deme şansları yok işverenlerin. Bunu belli bir faiz oranında 100 bin lira örneğin nemalandırarak 110 bin lira olarak 6 ay sonra ödeme ihtimali var. Bu tabii ki dediğim gibi karşılıklı anlaşmaya bağlı ama burada güçlü olan taraf işçi tarafı ve işçi bunu kabul etmediği müddetçe tam olarak kıdem tazminatını nakden ve defaten ödenmek zorunda. Bu düzenlemede yer almamasına rağmen Kredi Garanti Fonu zaten Hazine Bakanlığı'nın gündeminde. Dolayısıyla burada işverenlere ekstra bir yük söz konusu olmayacak aslında. Kredi Garanti Fonu'ndan karşılanacak ve işverenler taksitle, belli taksitlerle ve uygun koşullarla olacağını da düşünüyorum.
Ödemelerini yapacaklardır. Dolayısıyla da aslında bu noktada hazine sorunu kökten çözmüş oluyor diyebiliriz.
Ötelerlerse de işverene biraz yük artmış olacak, yani faiziyle birlikte geleceği için.
Evet, evet.
Şimdi aynı iş yerinde çalışmaya devam edecek olanlar için kıdem tazminatı süreci nasıl işleyecek? Bu da önemli bir başlık. İşveren iş akdi sürdüğü sürece kıdem tazminatını ödemeyi öteleyebilir mi? Yani iş akdi devam ettiği sürece öteleyebilir mi? Onu yapabilir mi?
Yani normal şartlarda bu da dediğim gibi karşılıklı anlaşmaya bağlı olmaz.
O da olmaz.
Yani iş yerinden ayrılmış statüsündesin. Özellikle EYT'liler için zaten emekli olacaklar ve çalışma hayatına tekrardan artık emekli bir çalışan olarak devam edecekler. Dolayısıyla da bu söz konusu olmaz ama dediğim gibi karşılıklı anlaşmayla böyle bir çözüm yoluna gidilebilir mi? Gidilebilir ama işin prosedürü, işin realitesi kıdem tazminatının ödenmesi ve daha sonrasında yeni bir çalışma hayatına başlanmasıdır çalışanlarla ilgili.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Yani aklımızda çok